Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, sorduğunuz, çok merak ettiğiniz bu Mickey'li gözlük askısını beraber yapacağız. Bunun için e, malzemelerimizi sayacak olursam şu şekilde göstereyim. Şeffaf çalışacağım bugün beyaz yerine. O yüzden altı numara Produesa e, kum boncuğum var. altı numara bu arası için kullanacağım. Daha sonrasında e, altı adet on numara incim kırmızı, altı adet siyah sekiz numara incim, kulaklarımız için şu şekilde gösterecek olursam dört numara siyah incim, şu şekilde tam on iki adet sekiz numara kum boncuğum bu ayakları için olacak ve kulaklarımızın üst kısmı için yine e, dokuz numara ya da on numara, on bir numara fark etmez bu e, kırmızı kum boncuğum olacak. Daha sonrasında ara kısmı için şu şekilde gösterecek olursam eğer bir tanesi, onu buluruz artık. altı adet de ben renkli kullanacağım şu an ama sade de kullanabilirsiniz. Rondele kullanacağım. iki adet düğüm sıkma aparatım, iki adet halkam, iki adet papağanım, iki adet de gözlük aksesuarım var arkadaşlar. Misina kullanacağım. Misinam sıfır nokta yirmi milim. Şu anda şey yok. sıfır nokta yirmi milim kadar. Ben yaklaşık beş metreye kadar ikili olacak şekilde misinamı ayarladım arkadaşlar. İkili yapıyoruz, buna dikkat edin. Bir kere de yapmak için de yaklaşık beş metre kadar misina ayarladım. İlk başlangıcı yapmak için bir tane bir tane boncuk alıyorum. Herhangi boncuk. Bunu stop boncuğu ve düğüm sıkmamızın içi için kullanacağımız için buraya bir tane ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu düğüm sıkmamız için kullanacağız. Uzun olduğu için yapmakta zorlanabilirsiniz. Şu şekilde yaptıktan sonra Düğüm sıkma aparatımızın içine denk gelecek şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Boncuğumuzu ayarladıktan sonra düğüm sıkmamızı kapatıyoruz. Buradaki fazla ipimizi kesebiliriz. Bu şekilde ayarladıktan sonra ilk olarak ne kadar yaptığımıza bakalım. Tam on tane boncuk alacağım ilk başlangıcı için. Yaklaşık on boncuk kadar başlangıcı için alıyorum. Şimdi Mickey'mizi yapmak için arkadaşlar öncelikle ne alıyoruz? Kafa kısmını alıyoruz. Dikkat ederseniz bu başlangıç şu şekilde durmasını istiyorsak, düz durmasını, başlangıçta ilk başta gövde kısmını, daha doğrusu kafa kısmını, daha sonra rondelamızı ve şu şekilde alıyoruz. Şu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Bu şekilde düşünmek gerekirse aynı şekilde bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi sonuna doğru geliyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu bizim alt kısmımız. Ayaklardan birini yapmak için bir tane ayak alıyorum. Buradayım. Buradan çıktım. Direkt bu ayakla birlikte buraya giriş yapıp kafanın üst kısmından çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ayağımızın birini oluşturduk. Şimdi kulağımızın birini yapmak için öncelikle bir tane siyah ve bir tane kırmızı alıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde şu şekilde tutuyorum ve kum boncuğumuzdan değil siyahtan aşağı iniyorum.
Gördüğünüz üzere bir kulağımız ve bir ayağımız oluştu. Şimdi ikinci ayak için bir tane daha sarı boncuk alıyorum. Ve yine aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Ayağımızın ikincisi de oluştu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Tekrardan dört numara incimi ve kırmızı boncuğumu alarak ipimin sonuna getiriyorum. Şu şekilde kulağımızı tamamlamış oluyoruz. Dikkat etmeniz gereken ayrıntı kırmızı boncuğumuzdan değil, alttaki inciden batıp aşağıya iniyorum. Ve bu şekilde aşağıya iniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde aşağı inmiş olduk. Kulaklarımızı tamamladık. Evet arkadaşlar, Mickey'mizin bu şekilde bir tanesini oluşturduk. Yaklaşık yan, yanak kısmına geldiği için üç tane yeterli olacaktır. Şimdi arası için ne kadar yaptığımıza bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki kadar araya boncuk alacağım arkadaşlar. Bu aralık gayet iyi olacaktır. Bu kadar boncuk alacağız. Arkasında olmasına dikkat edin. Buradan direkt on iki tane boncuk alacağım. on iki kadar boncuk aldım. Biraz dikkatli yapmakta yarar var. Çok uzun misinamız. Şu şekilde. Şimdi ikinci mikimizi koyacağız buraya arkadaşlar. Yaklaşık üç tane dediğim gibi yapacağız. Bunun için ikinci mikiyi koymak için tekrardan yapalım. Öncelikle kafamızı alıyoruz. Daha sonra rondelamızı ve on numara incimizi alıyoruz. İpimizin sonuna getiriyoruz.
Önce ilk ayak için bir sarı alıyorum. Yukarı çıkıyorum. Gevşek olmamasına dikkat edin. Daha sonra kulak için dört numara incimi bir, bir kırmızımı alıyorum. İlk kulak için. İpimin sonuna getiriyorum. Daha sonra inciden aşağı iniyorum arkadaşlar. Ayağın diğer ayağın yanına. Tekrardan ikinci ayağımız için bir sarı alıyorum. Yine aynı şekilde yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan kulağımız için dört numara boncuğumuz ve kırmızı boncuğumuzu alıyorum. Kırmızıya batmadan siyahtan aşağı iniyorum arkadaşlar. Böylelikle ikinci mouse'um, Mickey Mouse'um da olmuş oluyor. Üçüncüsünü yapmak için yine aynı şekilde on iki boncuk dizeceğim ve tekrardan Mickey'mi yapacağım. Arası için tekrar beraber oluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yan kısmı için üç tane Mickey'mizi yaptım. Şu şekilde düşünecek olursanız gözlük tarafına takacağınız şu üç Mickey'yi yaptıktan sonra orta aralığı Şu şekilde orta aralığı kadar e, boncuklarımızı dizeceğiz. Bunun için ne kadar dizdiğimizi göstermek istiyorum. Bu seksen santimlik bir gözlük askısı. Yaklaşık şu şekilde düşünecek olursak şu şekilde kırk yedi santim kadar, tam kırk yedi santim kadar bu boncuklardan araya dizeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında tekrardan bu sefer ters olmak üzere mikilerimizi yapacağız arkadaşlar. Bunun için tam kırk yedi santim kadar diziyoruz. Dizmeye devam ediyorum arkadaşlar. Tekrardan ölçecek olursak arkadaşlar tam kırk yedi santim kadar, kırk beş olmuş. Birkaç tane daha dizersem yeterli olacaktır. Şöyle birkaç tane daha dizmek yeterli olacaktır. Yeteri kadar uzunlukta dizdikten sonra şimdi aynı şekilde yapacağız. Ters olmaması için arkadaşlar ilk başta ne yapmıştık? Önce siyah e, incimizi, sonra kırmızı incimizi almıştık. Ama şu an kırmızı incimizi öncelikli alacağız. Ters olmaması için, çünkü gözlüğümüzün diğer tarafını yapıyoruz arkadaşlar. Önce kırmızı büyük incimiz, sonra rondelamız, sonra bu şekilde almamız gerekiyor arkadaşlar.
Biraz önce ilk ayağı yapıyorduk. Şimdi ilk kulakları yapacağız. Kulaklar için de öncelikle dört numara incimizi ve bir kırmızı boncuğumuzu alıyoruz. Burada işlem tersine döndü. Bunu unutmayın. Yoksa ters olur, güzel durmaz. Öncelikle ilk kulağımızı yapıyoruz. Kırmızıdan değil siyahtan aşağı indim. Şimdi ayağı yapıyorum. Tekrardan yukarı çıkıyorum. Tekrardan kulak yapıyorum. İpimi sonuna getiriyorum. Ve siyah incimden tekrardan aşağı diğer ayağın yanına iniyorum arkadaşlar. Tekrardan ayağımız için sarı alıyorum ve yukarı çıkıyorum. Tam ortadan çıktım. Şimdi aynı şekilde araları için kullandığım on beşli arayı yapacağım arkadaşlar. Tekrardan oraya on iki aldım ve son iki Mickey Mouse'umu da yapacağım. Öncelikle ne yapacaktık? Önce bunu, sonra bunu alarak bu şekilde Mickey Mouse'umuzu yapıp son üç, e, üçünü de bitirdikten sonra kapamasını yapacağız. Son Mickey Mouse'umuzu da tamamladık arkadaşlar. Şimdi bitirme işlemi için ilk başta aldığımız on tane şeffaf boncuğumuzdan alıyoruz. Şimdi kapama işlemini yapacağız arkadaşlar. Bunun için Tersten sıkma aparatımıza tersten giriş yapıyoruz. Burası için bir boncuk alıyoruz. Sıkma aparatımızın içi için aldık bu boncuğu. Şu şekilde. Bu boncuğa batmadan aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada direkt buraya düğüm atmaktansa direkt bu bir taneyi atlayıp şu şekilde içinden geçerek, şeffaf olduğu için gözükmeyecektir. Yukarı çıkıyorum tekrardan arkadaşlar. Şimdi buraya boncuğumun içinden geçerek düğüm atacağım. Bir düğüm daha atacağım. Buradaki ipe düğüm atıyorum ve artık sıkmamızı kapatıyorum. Fazla kalan ipimizi ben bir kere de çıksın diye uzun yaptım. Kalan ipimizi değerlendirirsiniz. Baktığınız zaman beş metre yapmıştık. dört metre de yeterli gelecektir. Şimdi bu şekilde miklerimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi kapamalarını takmak için öncelikle bir tane halkamızı alıyoruz. Halkamızı açtıktan sonra bir tane papağandan geçiriyoruz ve sıkmamızın bir tarafından giriş yapıyoruz. Kapatıyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafı da açıyorum. Papağandan geçiş yapıyorum. Böylelikle hem maske hem gözlük askısı olarak çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buna göre aparatlarımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde maskelerinize takabilirsiniz. Sadece papağanla maskelerinize takabilirsiniz. Ama gözlük için kullanacaksanız da gözlük aparatlarına bu şekilde geçirerek Gözlüğümüz için de gayet güzel Mickey aparatlı, Mickey süslü gözlük. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar dilerim. Arkadaşlar umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde gösterecek olursam.